Sigarayı koyuyor. Suyu sıfırladı. Doldurdu, tamam. Kapalı. Sen kapat. Yok.
Şu an Oo.
Hala şüphelisin değil mi? <laughs>
Nasıl düşmez ya?
Şüphe var ha. Onu artık tutturman lazım.
Bir sigara ver.
<laughs> Yok yok. Yok yok, o durur.
Acaba kabinin içinde biri değiştiriyor mu falan?
<laughs> Aa, bak. Bak hiç böyle şüphelisine denk gelmemiştik ha.
Evet.
Vallahi bravo.
Vallahi. Gidelim.
Sizin videonuzu size atacağım, merak etmeyin.
Eyvallah.
Açıyoruz.
Aa, bravo.
Evet.
Ay suda yani.
İnanmadıysan isim yazalım üstüne.
Yok, ben dedim belki.